Ee, selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Şimdi ceviz kırma şişindeyiz. Leyla kırıyor, ben ayıtlıyorum.
Efe de yiyici.
Evet.
<laughs>
Efe de babam önünde gene çalıyor.
Efe de temizlikçi. Değil mi Efe?
O hazırcı.
He. O gel. Nasıl kapacaklar kalan neyse. O gel da.
Hiç dayanamayacağız. Alıştırdın çocuğu.
Bak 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 bak. Aa vay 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 vay. Aa vay vay vay.
Yavaş yavaş. Efe. Efe biraz bugün rahatsız arkadaşlar.
Aa vay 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 vay.
Okula gitti ama saat on ikide geri geldi. Telefon açtılar. Okulun doktoru aradı. Babası gitti aldı geldi. Ateşi var biraz. Biraz kendine geldi, hemen ceviz yemeye koptu.
Bir baba sana dayanamaz.
Bunda ne var? Boş mu? Leyla da güzel kırıyor bu arada.
Su mu istiyorsun oğlum? Su mu istiyorsun?
Yastık.
Ne istiyorsun?
Yastık.
Yastık. Yastık değil. Yastık. Yastık. Evet.
Ne babası?
Yastık. Yastık. Yastık.
Kibarlaşma canım o kadar da.
Yastık. Abimin yastığı yanında.
Hazır. Nereye gidersek yastığından giderik biz.
Biz böyle işinize gelirse.
Yastıksız yapamazız. Şimdi Zarif Sağlam ablam Türkiye'de.
Vallahi de.
Vardı saat yedi buçukta valla varacaktı.
İyi, iyi, iyi. Güle güle gitsin.
Ben burada bıraktı gitti.
Güle güle gitsin. Güle güle gitsin, güle güle gitsin.
Küçük kedisin değil mi?
Kurban olduğum Allah.
Ne diyordu Leyla sana?
Küçük kedi.
Küçük kedi daha orada. Miyav.
Ona büyük kedi diyorduk ya.
Efe'ye iyi yalanmış.
Bizim büyük kedi.
Okulda nasıl seviyorlar.
Valla.
Efem benim bambaşka diyor.
Öğretmen değil mi?
Ee, Efem bambaşka diyor benim diyor. Benim moralimi veren, iştahımı veren moral diyor. Efe diyor.
Ne diyorlar baba?
Efe olmadım benim moralim neyim yok diyor kadın. İnşallah diyor arabanız olunca bir gelirsiniz diyor, bir toplantıya yaptı bir şey görüşürüz diyor, tatlı tatlı diyor.
Yok canım, gelecek, yüzde yüz gidecek canım. Nasıl süzülüyor bale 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 bale.
Büyük, büyük. Oh, aslan oğlum benim.
Daima öptürmüyordum.
O senden babası değişir arkadaş.
Sen ben sen başkasın, ben başkayım arkadaş.
Annesi de bambaşka.
Allah Allah. Ablasını öpmüyor, ablasını öpmüyor diye yani şey.
Öpebilir miyim?
Kafa.
Ha.
Yavaş kız. Sen çocuğu hırçın yapıyorsun.
Sen var ya, sen ne yapıyorsun biliyor musun? Çocuğun motorunu söküyorsun oğlum öperken.
Zaten çocuk halsiz, rahatsız. İlaçların etkisinden göz açık. Sabaha kadar rahat uyudu. Leyla hadi bakalım. Leyla'nın canı akşam mısır istedi.
Gel. Yok da.
Babası Leyla'ya mısır getirmiş aşağıdan. Mısır haşlıyor.
Anam yürümüşsün. Efe çekilsen bir kere acaba yastığını
Efe ilerle, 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 ilerle. Voilà. <laughs>
Onun boğaz ağrıyor var ya.
He.
Yüzüne bak, yüz ifadesine. Bu doktor başka ya.
Ben bunu hiç sevmiyorum. Benim gırtlağım çıktı bu.
Şişmedi biliyor musun? Hiç ağzını açıp da bakmadı. Bir sırtını dinledi, bir de karnını dinledi. Tamam bitti. Doktor mini olsaydı.
Oo.
Motorunu söke şu köşeye koyuvururdu. Hemen iyi derdi bunu. Bizim ev doktorumuz bambaşka ya. Nasıl süzülür yiyişine bari bari bari. Ağzına dişleri düzünce kıtır kıtır doylandırın. Yoksa gidiyordun gelmeden. Leyla bu işi biliyor ha.
Kimin kızı?
Kimin kızı sana Leyla?
Mürüyet'in Hamza'nın kızı.
Benim kızım benim. Yavaş kızım, yavaş kızım.
Cenazeyi gömdünüz değil mi?
Gömdük.
Ona dua mua pek okuma öyle. Değişik yapıyorlar Araplar.
Çok merak ediyorum. Nasıl gömülür?
Allah Allah rahmet eylesin. Ben gittim gördüm. Onların mezarının boyu ne küçük. Bizimki gibi derin değil.
Ben oradan çıkar mısın? <laughs>
Vallahi giden çok da dönen hiç yok niyeyse.
Ben eskiden öyle sanıyorum.
Çıkıp gelen hiç yok oradan.
Ben eskiden <laughs>
Giden pek çok ama dönen hiç yok. Hiç görünmedi daha niyeyse.
ben öyle sanıyorum.
Şaka yapıyorsun canım.
Allah belamı versin abi.
Nasıl sanıyordu?
Ölünce geri gelecek sanıyordum.
Aman.
Yenikten doyacak sanıyordum.
Ana. Tövbe tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah.
Din hocası söylediydi bunu bana.
Din hocası hiçbir din hocası öyle bir şey söylemez. Yalanı atma.
Esas diyor bu.
Yok yalan söylüyor.
Esas diyor.
O din kültürü öğretmenlerine biz de gittik. Hatta buradan selam olsun.
Hangi hoca biliyor musun?
Bizi Cafer Hoca okuttu. Hiç öyle bir şey duymadık.
Ben o hocayı demedim ki ama. Okulda Esra Hoca vardı ya bir tane, hatırlıyor musun? Pek ki karıydı la.
Ana şuna bak hele. Şunun süzülüşüne bak hele. Anne, anne, anne.
Adama içecek getirin ya.
Unutamıyorum.
Arkasında ilacını içiriyorum. Bardağı döktüm. Azar azar.
Tam da ilacı değil, bir de bir şey içecek getirin ya.
İçecek de içiyor. Elma şişesi içiriyorum. Elif'in bir virgı. Hadi kızım.
Bak, ben yiyeceğim.
Leyla çiğ çiğ yemesi çok seviyor. Kuruyu sevmiyor da yaş seviyor. Niyeyse. Gülten Maviş gel kız. Sana ayıtlıyor bak Hamza abim.
Bak böyle gülüyor. Geçen de güldü Mustafa abi demiş ki Gülten Maviş deyince Hamza abim niye güldü demiş.
Niye çocuğu kandırıyorum?
Niye kandırım lan?
Gel sana ceviz yapıyorum diye.
Kime yapıyor?
Bizi.
Yani. Gülten kardeşim gelirse gider toplar ona da. Bitti. Niye çocuğu aldatıyorsun diyor.
Niye aldadım oğlum önüne koymaya, önüne koymayacağını?
Karışma lan.
İyi tamam ben onu söylüyorum.
Koyacağım.
Zaten biz kendimizi al, çekmedik ya, toplamadık.
Toplayacağım. Kırdığımı da önüne koyarım.
Zarf ablaya koyduk. Ha biz de onu dedik.
Gözeye çayla, kahveyle atıştırırsınız.
Efe de kırıyor bak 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 bak.
Tabii.
Eline iyi la. Keser iyi
Şöyle tutacağım, şöyle, şöyle tutacağım, şöyle.
Tak tak.
Şöyle, şöyle. Hadi, hadi. Hadi.
Abu abu.
Ha, şu yerine, şöyle. Komsa. Annesi. Hop, hop, hop.
Ay.
<laughs> Hadi Efe.
Pek de pimpirikli.
Tamam.
<laughs> Annem pişirecek.
Hiç dayanamaz küçük.
Hmm.
Sen kendine istemişsin arkadaş.
Hey, attention,
Anne anne.
Annem de de ikisini diyor.
attention, al.
Her şeyi benden bekliyorsun Efe Efe. Al.
Hadi, hadi vazi, vazi.
Leyla tut şunu.
Ana, ana, ana. No, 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 no. No, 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 no.
İstemiyor. No istemiyor.
Efe. <laughs>
No, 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 no. Limon, tu manges pas, fait.
Hani ceviz bir ceviz.
Tu manges pas. Tu manges pas oğlum. Ha.
Bir tane bir tane. Oo, ne oluyor?
<laughs>
Seviyor. Hey yavaş düşme.
Bağırma çocuğa, hey.
Duvarı kan sen ha bizim kardeşimize.
Çocuğa bağırma. Lütfen rica ediyorum.
Aslı sen bari ha.
Sana bağıran var mı? Yok.
Hiç yok canım maşallah.
Bağıran var mı kız buna? Efe bağıran var mı oğlum annene? Yok.
Elinize gelse Leyla'yla ikiniz bizi bir kaşık suda boğayacaksınız arkadaş.
Gören de esas sana Allah'ım öyle bir yalan görünmedi daha dünyada.
İftira oğlum. Anan iftirada birinci diploma almış bu durumda.
Bari.
Ayıp ettin. İftira dediğine anan da.
Şahitlerim var bak.
Ha bir daha seninle. Şaka yaptım de. <laughs>
Mersi canım. Biz bunlar var ya toplamak için zarf ve sarım atlamından çamurlara bileni bileni topladık.
Bak uçurmuş lan.
Nasıl ayağına yaslandı bak.
Ablası nasıl kırıyor? <laughs>
Dişleri büyük.
Maşallah dinozor gibi dişler var. <laughs> Oo. Abi. Bana bak hele. Bak bir bak. Yemezsen yeme.
Benim elim kırmızı olacak mı ince?
No. Kabuğum var sanki. Kabuğu olsa elim sarı olur. Kırmızı olur da.
Bunu görünce aklıma şey geldi vallahi, küçükken çağla çaldığımız günler.
Ya hırsızlar.
<laughs> Yazın kepelisi.
<laughs> Şey var ya hani, ne onun adı?
Ne?
Melek ablamın annesinin ismi ne?
Şey, Fadime Ana.
Yok kız.
Melek kim?
Kaynanasının ismi ne?
Gülzar ablam.
Ha, Hulusi ama o var ya Junior. <laughs>
Uzak lan kim bu?
Cefaileri diyor.
Ha.
Onun orada bir tane kırmızı ev vardı ya hani baba, hmm, Deli Mehmet'in yanında bir tane ev var ya hani, hatırlıyor musun onu? Her neyse. Onu orada üstüşüyle beraber biz zayıftık ya ki şeyimizin içinde ikimiz zayıftık o zamanlar. O zamanlar ama.
Sen hiçbir şey çaldın Hamza.
Ben bol yetmiş altıda geldik buraya.
Hı.
Bol bol mobilyeti al, alır gelirdik. Mobilyeti getirirdik. Bizim muhtadına, biraderine.
Mavlet de çaldı.
Garaja indirirdik, sökerdik.
Kız üstte mi çalıyorlar yoksa?
Abam da, abam da iyice bizi zopatardı.
Leyla onu bana verir, iyiymiş.
Abam da iyice bizi döverdi. Şöyle bakalım.
Vallahi Bahar Leyla. Bahar, Bahar.
Ha bahar he.
Oradan al da ver emanetini orada.
Şöyle bir var önce ya. Önce bir adamı var şöyle bir.
Koş koş koş.
Ne yapıyor koş ne yapıyor?
<laughs>
Allah Allah.
Bak gidiyor vallahi. Ha.
Yok yok gitmedi burada.
Ya bize de.
Bak biraz sonra geleceğim dedi.
Ne?
Biraz sonra geleceğim dedi.
Ay, bak vallahi biliyor
Aha.
Neyi?
<laughs>
bunu. Böyle yaptıydım.
No. Ça va pas. Efe. Vallahi oğlum.
Aldın mı lafımı?
Nasıl bağırıyor? Ben de kendim değişik oldum da.
Kaçta geldin buraya, yetmiş altıda mı?
yetmiş altıda geldim. yetmiş altının onuncu ayın on birinde buradaydım uzun.
Ben de ne zaman geldim anne?
Dün değil evet koy.
Dün de evvel gelmişsin.
Ondan sonra geldim buraya. Rahmetli'nin evliydim o zaman. Hasretlik bir yandan yazdı. Yollara yavradılar.
Ne demişler? Ölmeden önce kıymetini bileceksin, öldükten sonra arkasını çok ararsın.
Aha.
Uzun geçti gayrı.
Değil mi? Geçti.
Vallahi geçti. Bileydim, bileydim. Şimdi diyor bu bekmezleri yirmi idi bileydim. Ya.
Herkes boşa mı diyor ölmeden sevdiklerinin değerini bilen diyor.
Ya işte Allah'ın takdiri, yapacak bir şey yok.
Serdan, Serdan'ın çocuklarını gördüm.
Çok yaşa. Ne zaman bugün? Ha, ahra halası dayısıyla dayılar oluyor.
Cenazede, cenazede, cenazede. Ya ya.
Ağladılar mı?
Ne ağlayacaklar ya onlar da.
Ağlanmaz mı salak? Daha gep genç adam.
Çocuğun aklıydı mı kuzu?
Kaç çocuğu ne vardı adam?
Adam çocuklar da mı ağlamıyor yoksa? Allah bilir bir müley mi ağladı işlerine.
He. Yok ya, öte ötelere yandı. Şöyle olmadı bak. Ne de olsa kardeş. Mesela yarın ben öldüm. O kuşu olanlar nasıl zırlayacak köpek gibi. Ya.
Video çekiyor.
Ne çekersen çek vallahi.
O zaman arkadaşlar
Ne oldu kız?
bütün geçmişlerimize ruhuna el Fatiha inşallah.
Allah'tan da.
Allah mekanlarını cennet etsin. Allah korktuğundan kurtarsın.
Çok iyi ceviz çıkacak diyecektim tam da. Biz bunu ne yaparız ki?
Hey Allah'ım hey. Demek ki ölümün yaşı yok.
Var mı yaşı?
Yok.
Hiçbir zaman yok.
Yok yok yok.
Saati var. Yaşı yok.
Yok kuzum yok.
İnsan hep bunu kendine mi kırıyor? <laughs> Aynı çocuk gibi bacağın arasında doldurmuşsun.
Bilmeyeceğim size.
Yok canım.
Sizinki aşağıda kuzum.
Yok.
Evim ayrı, yolam sapı kuzum. Ne işim var sizin ben olanım.
Havayla kendine mi kırıyorsun onu?
He. Götüreceğim köye. Hava kızımla ikimiz oturacağız. Çatı çatı yiyecek bunu.
Buradan mal gitmiyor ama.
Kestane de zobanın üstüne koyacak.
Gördün mü beyefendi geç yapıyor. Keşke kestane falan yiyeceğimiş. Aa cevizle mi götürtürüm ben sana.
<laughs>
Hemen yedireceğim kestane yok.
Hani sen izine gelmeyecek misin?
Havaya biraz önce dedin ya, Ahmet bir gelseydi diye.
Üçüncü ayda
Babam ışıkta duramadı mı ben öleceğim üstüme yalnız. <laughs> Temelli gelsin diyor belli.
He.
<laughs> Çalışmaya gelsin belli.
Öyle dedim ya.
Temelli gelecek, ne olacak ya?
Öyle dedi zaten çalışmaya gelsin dedi.
Temelli gelecek he.
Değil mi?
Ha gel gidecek mi de?
He çalış.
Gelip gideceğimiş.
Ne ya?
Müteldeymiş ya.
Gelsin buraya.
O gelsin ben gideyim.
İş, işini kurusun, ben çeker giderim ben.
Sen öldüreceksin.
Vizeye başvuru vur, vurmuşlar zaten. Vize çıkana da beklerim.
Baya.
Vize çıktı mı havaya uçağa bindiririm. Ben orada kalırım.
Hava uçağı binmez. Ablam uçağa binmez. Baba.
Bilmezse gelin götürün sen.
Ben gelirim.
Ha.
Ben gelmeden. Üçüncü ayda geleceğim. İnşallah çıkarsa beraber geldik ablamla.
Üçüncü ay kalmaz ya.
Hı hı. En fazla süreci bir ay.
Bir ay sonra giderim. On, on, bir ay sonra. Üçüncü ay mı oluyor? İkinci ay mı oluyor?
Bir ay sonra on üç, on birinci ay olur kuzum.
On birinci ayda iki hafta tatilime gider gelirim ablamla.
Bari inşallah.
Git gel oğlum, git gel kuzum, git gel.
Üçüncü ayda giderim.
Vereceğim ben.
Şunu bitirecek diyor ha.
Baban, baban öyle şiddetine bakma hava.
Hey.
O strese girdi mi bazen işte.
Neye bazen ne?
Hı?
Neymiş bazen ne?
Bazen sinirlenin ya.
Anlamadım bir daha diyelim.
Bazen şöyle hafif streslenin yanı diyor.
E ne olacağım sinirlenince?
Hmm. Efe hevesini aldı yemiyor. Efe hadi.
Yemiyor mu? Bak orada.
Life, ocak, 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 ocak. Ocak, ocak.
Bir tane.
Bacım.
Aha.
Hop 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 hop.
No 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 no. Katma içine.
Şu ileri bir şu tepsi bir ele.
Tut.
Baba.
Atma lan be at. <laughs> Atma be atma be atma be atma be.
<laughs> Babamla nefes ceviz savaşı yapıyor şu an. <laughs> Nereye gidiyor? Bu da annem. Şuna bak. Burada da var. Bunları kırın mı ben hepsini?
He lan yine. Hemen atmayın mı video ya?
Hı?
Hemen atma.
Tamam.
Şimdi bak bak diye ölü var. Buna bakıyorlar şimdi değil mi?
Yok canım.
Baba.
Efendim.
Oldu o zaman arkadaşlar.
Niye kapatıyorsun? Konuşuyor ya.
Buna bak.
on yedi dakika oldu.
Ee, olsun.
Daha mı uzun olsun? İyi hadi bak.
Ondan sonra beraber izine gidiyor.
Ne?
Motorumu alıyorsun altıma. Oh mis.
Ondan sonra motoru alıyor.
<laughs> Ondan sonra anda.
Ondan leyla kovalayacağım <laughs> sokaklarda.
<laughs> Yok canım, o kadar da değil.
Kovalayacağım, kovalayacağım.
O kadar da değil baba ya. Arkamdan arabayla gelin gari bir takip edin iki üç.
Başına geleceği biliyor ya babam.
Vallahi ben de başıma geleceğini biliyorum, biliyor musun?
Ne gelecek başına sen?
Araba ya arabayla takip edeceksin ya başıma birini salacaksın. Ben bilmiyorum sanki.
Ne yapacağım ben biliyor musun sen?
Ne yapacağım baba?
Aa, onu da söyleme.
Kamera taktırın yüzde yüz.
Onu da söyleme.
Ne tatlı yapacağım <laughs> söyledi. Ne yapacağım baba sen? Şeye şimdi taktıracaksın yoksa nerede bu ne yapıyor falan.
Ha, ha. Motora G P S yerleştireceğim.
<laughs> Siz de bulamayacak mı?
Bulamaz. Sen bulamam ki.
Yavaş.
Kendini o kadar zeki sanmayalım.
Ben nerede bileceksin abi G P S olduğunu?
Deli lan bu kız vallahi deli. Kur'an çarpsın diye. Oğlum sen beni aşk atamam lan.
Ne diyorsun ya?
Vallahi tamam.
Hı, dur.
Koyacağım yerini ne biliyor biliyor musun? Nereye? Nereye? Hadi bakalım bakalım bakalım.
Her yerine bakacağım baba, ben onunla şey yapacağım.
Ne yapacaksın kuzum?
Nasıl söyleyeyim? Lamba lamba bir ne takacağım mesela?
Tamam taklaman yine de.
Mesela. Lamba takarken illaki karşıma çıkacak o benim.
Çıkmaz lan çıkmaz lan. Öyle gizli yerindeki abo.
Çıkartın. Sanki almış gibi gizli yerinde diyor daha bile. Olursa olsun umurumda mı değil. Nereye gidiyorum sanki?
Ondan sonra gayet tabi edecek şimdi. Motoruna gitti.
<laughs>
Lila neredeydin falan yerde. Derdine falan yerdeydim. Ahmet gibi çok din gayrı. Baba nereden bildin ya? Baba nereden bildin ya?
Ben ne derim baba şuradaydım şuradaydım niye saklayayım? Gideceğim yer Nermin gelin orası olur. Başka hiçbir yer olmaz.
Nermin Gül'ün orada değil. Nermin Gül'ün orada değil.
Hı?
Ya?
Nermin Gül'ün orada değil kuzum.
Niye? Ne? Ne? Ne neydi?
Arkadaşlar hadi yirmi dakika oluyor. Vedalaşmanızı yapın. Uzun olunca daha sıkıcı olur bence. Millet fazla şey etmeyelim.
Ne etmeyelim?
Bunaltmayalım.
Unutmayalım.
Yok.
Leyla vedalaşacak böyle.
Yok.
Hadi bakalım.
Ben beceremiyorum. Babam yapsın.
Baban yapsın.
Hadi bağlı.
Kıran kimse cevizi o şey yapar. Kusura bakma da.
Ha, ev sahibi sensin böyle hadi.
Ben bilmiyorum ne diyeceğimi. <laughs>
Sırada çocuklar bile biliyor ne diyeceğini. Hadi bakalım. Kırmayı bırak hadi vedalaşmanı yap.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden teker teker öpüyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kapat kalacağım. Bittik işte. <laughs> Allah Allah.